Bugün gene efendim sizi gene tek gördük. Gupse Hanım galiba evde.
İşte kadınlarımız çalışıyor.
Veya sette mi?
Topluma, memlekete ve dünyaya güzel şeyler bırakmak için harıl harıl çalışıyorlar. Benim sevgili eşim de onlardan biri. Şu an Çeşme'de bir dijital platform için çekimleri var. Hatta ben de oradan geldim. Bugün ve yarın bir takım işlerim var. Sonra döneceğim yanlarına ben de. Yani bir takım şeyler netleşince hep paylaşıyoruz sizinle. Seve seve paylaşırız.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu'nun yeni pozları. Özel hayatıyla gözlerden uzak yaşamasına rağmen sık sık sosyal medya hesabından paylaşım yapan oyuncu Elçin Sangu, köpeğiyle çektirdiği yeni pozlarını yayınladı. Ünlü oyuncuya kısa sürede binlerce beğeni ve yorum yağdı. Elçin Sangu yaklaşık 10 yıldır aşk yaşadığı Yunus Özdiken'le uzun bir aradan sonra ilk kez geçtiğimiz sene el ele görüntülenmişti. Neşeli halleriyle dikkat çeken çiftten sohbet edildi. Dişçiye gidiyoruz, randevuya çok geç kaldık. Başka bir zaman konuşuruz diye konuştular.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose.